Cildinizi içeriden destekleyin. İğnel estetik uygulamalarına gerek duymayın. Cildimiz yaş ilerleyip ultraviyole radyasyon ışınlarına maruz kaldıkça hormonal değişiklikler ve beslenme alışkanlıklarının da etkisiyle elastikiyetini kaybetmeye başlar. Kolajen tabletler, Cilt üzerine uygulanan kremler, serumlar gibi epidermis yani cildin üst tabakası yerine sistematik olarak dermisteki yani cildin alt tabakasındaki kolajen metabolizmasına etkiler. Daha sıkı bir cilt, selülit azalması, hareketli eklemler, zinde bir vücut, parlak saçlar ve daha sağlıklı tırnaklara sahip olmak mümkün. 45-65 yaş arası yüzden fazla kadın üzerinde yapılan çalışmada 4 hafta boyunca oral olarak günlük 2,5 gram kullanım sonrasında kırışıklıkların azaldığı ciltteki prokolajen miktarının arttığı gözlenmiştir.